Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci ben tek başıma yönetmekte zorlanıyorum diyorsanız ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden detaylar için yazabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanları yayımlamaya devam ediyor. Sıradaki ilanımız Konya Selçuklu Belediye Başkanlığı ilk defa atanmak üzere sözleşmeli personel alım ilanı. K P S S puan sıralamasına göre yapılacak arkadaşlar alım. Hangi alanlarda alım var bir bakalım. Birinci alanımız mühendis, iki kişi alınıyor. Lisans düzeyinde eğitim veren endüstri mühendisliği bölümü mezunu, en az B sınıfı sürücü belgesi ve yabancı dil seviyesi D olması gerekiyor. Lisans K P S S'den en az yetmiş beş puan. Kadın ve erkek adaylar başvuru yapabilir. İkinci alanımız yine mühendis. Bilgisayar mühendisliği lisans mezunu. En az B sınıfı sürücü belgesi üç kişi alınıyor. En az yetmiş beş puan almış olması gerekiyor lisans K P S S'den. Diğer alanımız inşaat mühendisliği. Yine en az B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyor. Lisans K P S S en az yetmiş beş puan almış olması gerekiyor. İki mimar alımı var. Lisans K P S S'den en az yetmiş beş puan ve yine B sınıfı sürücü belgesi istenilmiş. Bir istatistikçi alınıyor. Lisans düzeyinde eğitim veren fakültelerin istatistik programından mezun, en az B sınıfı sürücü belgesi, lisans K P S S en az yetmiş beş puan. Hemşire alımı var. Lisans düzeyinde eğitim veren lisans hemşirelik mezunu olması lazım. En az B sınıfı sürücü belgesi ve lisans K P S S en az yetmiş beş puan. Veteriner hekim bir kişi alınacak. En az B sınıfı sürücü belgesi ve lisans K P S S en az yetmiş beş puan almış olması gerekiyor. Tekniker yani elektrik elektronik teknikeri bir kişi alınıyor. En az B sınıfı sürücü belgesi, ön lisans K P S S en az yetmiş beş puan. Tekniker alımı makine teknikeri en az B sınıfı sürücü belgesi ve ön lisans K P S S en az yetmiş beş puan. Tekniker inşaat teknolojisi bölümü mezunu en az B sınıfı sürücü belgesi, ön lisans K P S S en az yetmiş beş puan, beş kişi alınıyor. Tekniker bahçe tarımı tarla bitkileri bölümlerinin birinden mezun, en az B sınıfı sürücü belgesi, ön lisans K P S S en az yetmiş beş puan. Tekniker harita ve kadastro teknikeri bir kişi alınıyor. En az B sınıfı sürücü belgesi ve ön lisans K P S S en az yetmiş beş puan almış olması gerekiyor. Başvuru genel şartları Türk vatandaşı olması, kamu haklarından mahrum olmaması, adli sicil kaydının temiz olması, erkek adaylar için askerlikle ilişkinin bulunmaması, görevini devamlı yapmasına engel akıl hastalığının bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Başvuru özel şartları iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerli olacak. En az B sınıfı sürücü belgesi istenilmiş ve daha önce çalıştığı kamu kurum ve kuruluşlarından disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle ayrılmamış olması gerekiyor.
Peki başvurular nasıl olacak? Başvurular yirmi Mayıs yirmi üç Mayıs tarihleri arasında isterseniz şahsen, isterseniz iadeli taahhütlü posta yoluyla ya da insan kaynakları et selcuklu nokta bel nokta tr mail adresine istenilen belgeleri yükleyerek başvurularınızı yapabilirsiniz. Şartlara uygun arkadaşlar başvurularını yapabilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.